3.
Doğan, kısaca neler yaptığından bahsedebilir misin önce?
Tabii ki performans marketing yapıyorum ben.
Ne demek?
Performance marketing nedir diye bir soru gelecek. İnternet pazarlaması dediğiniz bir şeydir. Kullandığımız bazı mecralar var. Google, Facebook, Twitter ve benzeri diğer internet mecralarında reklamlar yapıyoruz müşteri isteğine göre.
Anladım.
Buna göre bir pazarlama metodolojisi diyebiliriz.
Peki bu arkadaş çevren falan senin yaptığın işi tam olarak bilmiyordur muhtemelen.
Tabii.
Sana sorulan böyle en absürt sorular neler? Yani Google reklamları, YouTube reklamları diyorsun. Mesela sana sorulan en absürt şeyler neler var?
Tabii.
Onları öğrenmek istiyorum.
Ya bunun iki tarafı var aslında. Bir kendi müşterinin sana sormuş olduğu absürt sorular var. Bir de çevrenin sana sormuş olduğu absürt sorular var. Mesela ben 3 yıldan beri anneme işimi anlatamadım. Daha hala bilmiyor benim ne iş yaptığımı. Ben sadece diyorum ki Google'da reklam veriyorum. Hangi reklam diyor, hangi reklamları veriyorsun diyor. Diyorum o bannerları ben veriyorum diyorum. İnternette o searchleri tabii kafa karışıyor.
Banner deyince kafa karışıyor.
Bu geliyor arkadaşımın bir tanesi dedi o green card'ı sen mi yapıyorsun dedi. O <laughs> görüntüyü sen mi yapıyorsun dedi. Evet dedim onu ben yapıyorum. Çünkü onlar da bizden olduğu için ben yapıyorum dedim.
Doğru.
Müşteri bazen tabii değişik şeyler soruyor. Söyleyin Google'a bu fiyatı bu olmaz diyor bazen. Tabii onlar da ilginç şeyler. O sanki ben Google bir insan, ben Google'da oturuyorum.
Mışsıncasın. Evet.
Ondan sonra Bird'le oturuyorum konuşuyorum. Ha bunun fiyatı böyle olmaz bunu indirelim diye bir şey var sanıyorlar. Bunlar tabii çok absürt şeyler oluyor.
Anladım. Tamam. Çok teşekkür ediyoruz sana. Çok sağ ol.
Şey değil ne demek?
Kolay gelsin.
Canım.
Deniz, önce ne yaptığını anlat kısaca.
Dijital performans uzmanı olarak çalışıyorum. 4 senedir yaklaşık olarak.
Tamam. Peki ne demek yani şu an hangi sektörde neler yapıyorsun?
Dijital pazarlama dediğimiz aslında hani internet üzerinde yayılan bütün reklamlar ama insan yorumlarını düşündüğümüz zaman genelde ne yaptığımızı kimse anlamadığı gibi şu anda annemler mesela ne yaptığımı hiç bilmiyorlar.
<laughs> Ben ne diyorlar mesela? Ne yapıyorsun yani meslek olarak?
Ya da hadi bir tık bilen insanlara değinirsek yine o Google'da çıkan reklamlar sizin mi? Siz mi yaptınız? Hiç sevmiyorum ben onları, hiç basmıyorum diye cevaplar geliyor mesela genelde. Öyle söyleyeyim.
Anladım. Peki arkadaşlarından falan böyle komik sorular oluyor mu? Bizi reklam etsene falan gibi.
Bizi reklam etsene değil ama bir kere şey yapmıştım. Arkadaşın adına reklam çıkarttım. Ondan sonra şok olmuştu. Gerçekten böyle mi gözüküyor <laughs> falan diye. O iyiydi benim için.
Anladım. Peki teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok sağ ol. Evet, şu anda Başak Hanım'layız. Sizi biraz tanıyalım. Neler yapıyorsunuz burada?
iProspect ve Amnity'nin genel müdürüyüm burada. Ben de yeniyim. 6 ay önce başladım. Öncesinde de Google'da çalışıyordum 8 yıldır. İrlanda'da yaşıyordum. Dolayısıyla son 8 yıldır, 9 yıldır dijital pazarlama alanında çalışmaktayım.
Peki size yani böyle yaptığınız işi sorduklarında nasıl cevap veriyorsunuz? Özellikle bu sektöre uzak olanlar sorduğunda.
Pazarlama aktivitelerini dijital alanda da sürdürmek isteyen firmalara destek veriyoruz aslında. Yani şimdiye kadar hep tradisyonel, geleneksel yollarla işte televizyonu, radyoyu denemiş ama dijitale adım atmamış, oradaki kitleyi nasıl, nereden yakalayacağını bilmeyen, oradan nasıl bir geri dönüşüm alacağını bilmeyen reklam verenlerimize hizmet verdiğimiz bir şirketimiz var.
Peki böyle başınızdan geçen komik olay oldu mu? İşte ailenizin sorduğu veya akrabalarınızın işte size sorup komik bir cevap aldığınız bir şey oldu mu işinizle alakalı?
İşimle alakalı Google'da çalışırken oldu. Google'da çalışırken tabii yani Google'ı biz herkesin bildiğini düşünüyoruz ama herkes o kadar da bilmiyor. Dolayısıyla annemin arkadaşları sorduğunda hadi kızım ne yapıyor oralarda, gurbet ellerde dediğinde işte bir Google'da bir arama motorunda çalışıyor dediğinde bunu bir araba motoru üreticisi olarak zannettikleri olmuştur.
O zaman araba motorunda çalışmadığınızı da böylece göstermiş olduk.
Evet, bütün dünyaya <laughs> duyurmuş olduk.
<laughs> Aynen. Size çok teşekkür ederim. Ben ne iş yaptığınızı iyi biliyordum ama yine de sormam gerekiyordu.
Rica ederim.
O yüzden sordum.
Rica ederim.
Bununla aynen.
Tabii canım, hiç şüphem yok ondan zaten.
<laughs> Size de teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Rica ederim.
Evet, şu an kayıttayız. Aynı üniversitede gidiyoruz aynı zamanda. Şöyle onu da en başında söyleyeyim dedim.
Evet. Sınıf arkadaş.
Erkan'cığım sen neler yapıyorsun? Yani şu an SEO, SEO, SEO diyorlar.
Evet. Yani değişik tabii söylemleri var. Yani arama motor optimizasyonu yapıyorum. Türkçesini söyleyelim. 4 yıldır bu mesleği yapıyorum. Tabii bilmiyorum, burada bir soru cevap mı yiyeceğiz? Nasıl yapacağız bunu Gökhan'cığım?
Yo yani mesela genel rahat, kendini nasıl rahat hissediyorsan. Peki insanlar ne yaptığını düşünüyorlar ya da sana sorulan böyle komik sorular var mı arama motor optimizasyonuyla alakalı?
Ya ilk soruyu şöyle söyleyeyim. Bir kere zaten hani paralı taraf ve organik taraf olarak hani insanlar ayırt edemiyorlar. Her şeyi bizim yaptığımızı düşünüyorlar. Yani tamamen Google'da ya da Yandex'te ne görüyorsa her şeyi bizim yaptığımızı düşünüyorlar. Örnek vereyim mesela. İşte geçen hafta kullanıcının bir tanesi Yandex'te işte haritalarda çıkmak istiyor. Bununla ilgili bizi arıyor. Ona yol gösteriyoruz. Şöyle böyle yap diyoruz işte. Yandex'ten hani aldığımız mesela brief işte sokak, cadde bütün isimlerin girmesi gerekiyor. Kullanıcı şey diyor, cadde ismini girmesem olur mu? Hani Yandex'te pazarlık yapmamızı istiyor. Böyle şeyler geliyor.
Evet.
Ya da işte en komiği, en çok başımıza gelen ertesi gün hemen sonuç istiyor. Birinci sıraya çıkmak istiyor, ikinci sıraya çıkmak istiyor vesaire.
Peki birinci sıraya kaç paraya çıkarıyorsun? <laughs>
<laughs> Birinci sıraya karşım çok para. Daha onu karşılayamadı. O yüzden kimseyi çıkarmadık.
Evet. Evet, Erkan'a daha çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol Erkan.
Teşekkürler.
Merhaba.
Merhabalar. Evet, şu anda önce bunu der neyse. Evet, Simge seni tanıyalım.
Merhaba, Simge ben. Performans Marketing ekibine Eylül ayında katıldım.
Performans Marketing.
Evet.
Nedir bu performans marketing?
Performans pazarlama, müşterilerimizin Facebook, Google ve diğer sosyal mecralar üzerindeki reklamlarını promote etmek, Performanslarını arttırmak üzere kurulu bir yapı.
Peki insanlar bunu nasıl biliyorlar? Ailene nasıl açıklıyorsun durumu?
Aileme bunu açıklayamıyorum. Ben performans pazarlama yapıyorum deyince babam beni pazarlamacı sanmıştı. O yüzden kötü bir durum bu.
Peki böyle arkadaşlarından falan gelen sana komik bir soru var mı? İşte bizi reklam et falan gibi.
Evet, sosyal medyada takipçi kazanmak istiyorlar.
Hepsi bunu istiyor.
Bunu hepsi istiyor.
Kaç paraya mesela bunu yapabilir?
5 lira yaparım diyorum ama o senin lafındı galiba.
<laughs> Peki sana çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.